Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymetli Hünerleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese Allah'ım iyilik, sağlık, huzur versin. Bugün arkadaşlar böyle ben lif ipiyle göstereceğim arkadaşlar. Bunu lif de olur bundan. Yeleklere, battaniyelere. Ben evdeki ipleri değerlendirmek istiyorum. Bununla göstereceğim. Lif de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle üç renk tercih ettim ben. İplerim lif ipi. Şöyle alayım. Böyle arkadaşlar. İstediğiniz iple yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyi. Her şeyi olur bundan. Böyle yapıp içinden çekiyorum. Üstünü kapattım arkadaşlar bir sırayla. Böyle bir güzel örnek oldu. Bunun nasıl yapımını göstereyim şimdi sizlere. Önce sarıdan başlayalım. Buradan yapacağınızın uzunluğuna göre arkadaşlar zincir çekebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenip paylaşın arkadaşlar. Zil işaretine tıklayarak attığım her şeyden haberdar olabilirsiniz. Böyle biraz zincir çekelim. Yeterli galiba. Buradan arkadaşlar tığımı alıyorum. Buradan 3 tane tığ battısı bıraktım. Buradan dördüncüye buraya giriyorum. 1 2 3 tane tığ battısı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 3 tane daha yapıyorum. Aynı zincirimizin içine. Böyle. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. 9 tane zincirimizi buradan aldım. Buraya giriyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arada 5 tane bırakıyorum arkadaşlar buraya. 6.ya buraya giriyorum. Buraya. 2, 3 tane. Aynı yere 2 tane zincir çektim. Aynı yere 3 tane daha tığ battısı yapıyorum. Böyle. 1, 2, 3, 4. Biz bunu yanlış yaptık arkadaşlar. Buraya zincir çekmeyecektim ben. Kafam daldı biraz. Buradan buraya giriyorum. Buradan arada 5 tane bırakıp 6.ya buraya giriyorum. 1, 2, 3. 3 tane tığ battısı yaptım. 2 tane zincir çekip buraya giriyorum. 2, 3 tane. Tekrar buradan 8, 9 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradan içinden geçirip buraya tutturuyorum. 1, pardon arkadaşlar. Buradan tığımı alıyorum. Arada 5 tane tığ battısı bırakıp 6.ya buraya giriyorum. Buraya. İki renkle de yapabilirsiniz. 3 renkle de yapabilirsiniz. Renk renk. Kalan iplerinizden lif yapabilirsiniz. Aynı yere 3 tane daha yapıyorum tığ battısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. Buraya. Buradan tekrar arada 5 tane tığ battısı bırakıp arkadaşlar buraya giriyorum. Buraya. 2, 3 tane. 2 tane zincir. Aynı yere 3 tane daha.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradan çeviriyorum. İçine 1, 2, bu tığ güzel örmüyor desem arkadaşlar, bunu alayım da. 3, 2 tane zincir. Aynı yere giriyorum. 1, 2, bu tığ daha güzel örüyor arkadaşlar. Ben bunları 7 tane BİM'den aldım. Böyle renk renk her numara var içinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane zincir çektim. Buradan tığımı alıyorum. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 2 tane zincir. 1, 2, 3 tane daha tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Buradan tığımı alıyorum buraya. 1, 2, 3 tane tığ battısı yaptım. 2 tane zincir çektim. 3 tane tığ battısı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çektim. Tığımı alıyorum buraya. 2, 3, 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane tığ battısı yaptım. Böyle. Buradan arkadaşlar şimdi ipimizi değiştiriyoruz.
Buradan buraya girdim. Sonra bunların uçlarını buradan içlerinden geçirip kaybediyoruz arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradan buraya giriyorum. 1, yeşil ipim de çok kalınmış arkadaşlar. 2, 3 tane tığ battısı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya girdim. 1, 2, 3 tane tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Buradan buraya giriyorum. Buraya. 1, 2, 3, 2 tane zincir çektim. Buraya girdim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. 1, 2, 3, 2 tane zincir çekiyorum. Buraya girdim. 1, 2, 3, 11 tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. 2, 3, 3 tane. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradan çeviriyorum. 2, 3, 11 tane zincir çektim. Tekrar tığımı alıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Böyle hiçbir şeye benzemedi. Şimdi bunu buradan alıp buradan içlerinden böyle çıkıyorum arkadaşlar. Böyle.
İki renkle de yapabilirsiniz. Üç renkle de yapabilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ben buranın zincirini 11 tane çektim. Biraz fazla oldu galiba. 10 tane çekin arkadaşlar. Buradan böyle çıkartıyorum. Böyle. Şimdi bunun kapatmasını arkadaşlar buradan 5 tane zincir çekip buraya giriyorum. Bunu beyazla kapatacaktım arkadaşlar. Beyazla da aynı renkten de kapatabilirsiniz. Beyazla da kapatabilirsiniz. Buradan 2 3 2 tane zincir çekiyorum. Buradan girip 3. Buradan arkadaşlar bu içinden geçirdiğimizi alıyoruz. Buradan böyle bir tane sık iğne atıyoruz. Tekrar buradan giriyorum. 1 2 3 2 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. 1 2 3 tane. Buradan arkadaşlar bu içinden çıkarttığımızın buradan girip böyle buraya tutturuyorum. Tekrar buradan buraya giriyorum. 2 3 2 tane zincir buraya giriyorum. 1 2 3. Buradan buraya girdim. Buradan arkadaşlar bunun tek tarafını yapmayı unutmuşum. Buradan eğer kenar yapmak isterseniz 2 3 Bu lif de yaparsanız, yelek de yaparsınız arkadaşlar. Alt kenar suyunu buradan şuradan göstereyim, bu kenarlarından. Buraya giriyorum. Buradan 1, 2, 3. 3 zincir çekip içine giriyorum. Bir tane içine tutturdum. 3 tane zincir çekip içine girdim. 3 tane zincir çekip içine giriyorum. Buradan böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kenarlarını böyle yapabilirsiniz. Böyle kapattık bu üçlerini. Böyle içinden çıkartıp bunu da daha açık göstereyim arkadaşlar böyle. Liflerinize, yeleklere, battaniye, çocuk battaniyelerine, her şeye olan bir örnek arkadaşlar. Çok da kolay, çok da çabuk giden bir örnek. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.